Oyun Furyası kanalından herkese selamlar arkadaşlar. P E S iki bin yirmi bir yeni sezon forma yamasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz daha önce birçok takımın forma yamasını yapmıştık. Şimdi sırada spor var arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki forma yamalarının nasıl yapıldığını göstermiştim. Oyunun orijinalinde Süper Lig lisanslı olduğu için e, takımların birinci ve ikinci formalarına müdahale edemiyoruz. Sadece bir tane forma ekleyebiliyoruz. Eğer birinci ve ikinci formalara müdahale etmemi istiyorsanız, ki bunu daha önceki videolarda da belirtmiştim, Sider kurulması gerekiyor. Sider ve Kit Server kurulması gerekiyor. Daha sonra Sider ve Kit Server yardımıyla birinci ve ikinci lisans form, birinci ve ikinci formaları da değiştirebileceğiz. Daha önce yamanın nasıl kurulacağını bilmeyenler için kısa bir gösterim olacak. Size vermiş olduğum Adana Spor forma linkini hemen burada açıklamalar kısmında da bırakacağım arkadaşlar. İndirdikten sonra vardan çıkartıyorsunuz ve şuradaki yeni formaları görüntüleyebilirsiniz. Bunu hemen oyunun nasıl, oyunun içerisine nasıl ekleyeceğimi göstereceğim. Buradan kopyala diyoruz. Belgelere giriyoruz. Konami V P E S iki bin yirmi bir sezon update. Burada V P E S klasörünün olması gerekiyor. V P E S klasörünüz yoksa kendiniz buraya sağ tıkla yeni klasörden V P E S yazıp oluşturabilirsiniz. V P E S klasörünün içine açıp buraya yapıştır diyorsunuz. Burada sizde herhangi bir dosya yoktur. Eğer dosya yoksa demek ki herhangi bir yama kullanmıyorsunuz demektir. Eğer o yama kullanıyorsanız da herhangi bir sıkıntı yok. Buraya dediğim gibi kopyalayabilirsiniz. Hemen bunu oyunun içine nasıl aktaracağımı göstereceğim. Hemen oyunu açalım. Ayarlar kısmından düzenleye tıklıyoruz. Daha sonrasında içe aktar, dışa aktar seçeneğinden resimleri içe aktar diyeceğiz. Ee, burada iki bin kırk sekize iki bin kırk sekiz olduğu için bizim forma boyutlarımız, bizim de burada forma B'yi seçmemiz lazım. Seçilen resimleri içe aktar diyoruz. Daha önce dediğim gibi burada eğer siz de herhangi bir yama kullanmadıysanız burada hiçbir görsel olmayacaktır sizde. Sadece Adana Demirspor'un görselleri olacaktır. Adana Demir'in görsellerini hemen alalım. Ok tuşuna basıyoruz ve görselleri içe aktardı. Sonraki adım için takımlardan Adana Spor'u seçeceğiz. Adana Demirspor'u seçtik ve formaya geldik. Burada isterseniz forma ekleyebilirsiniz. Forma üçüncü forma, aynı zamanda e, bir forma daha ekleyebilirsiniz. Bu lisanslı olmadığı için birinci formaları da değiştirebiliyorsunuz. Buradan resmi yapıştır dedik. Forma B'ye tıkladık. Hemen Adana'yı bulmamız lazım.
Adana Demir'in birinci formasını hemen ekledik. Birinci forma bu şekilde eklenmiş oldu. Hemen ikinci formasını birinci formadan çıkıp burada ikinci formayı da hemen resmi yapıştır diyerek ekleyelim. Forma B'den yine Adana Demirspor'a geleceğiz. Hemen ikinci forması. Tabii arkadaşlar şunu da bilgisini vereyim. Adana Spor, Adana Demirspor'un formalarını ekleyebilmek için oyunda Adana Demirspor'a sahip olmanız lazım. Adana Demirspor'a da e, benim vermiş olduğum T F F yamasını kurarak sahip olabilirsiniz, oyuna ekleyebilirsiniz. Adana Demirspor'un üçüncü formasını da ekleyelim. Son olarak dördüncü formasını ekleyeceğiz oyuna. Yine forma bir dedik. Adana Demirspor'un son formasını da oyuna ekledik arkadaşlar. Umarım yamayı beğenirsiniz. Yamayı yüklemek bu kadar kolaydı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
It's running.